Arkadaşlar bölüm 3.
Hata çıktı bir tane.
Aynen.
Arkadaşlar ben köy buldum.
İnternet hatası ve video silindi. Ha, o neydi? Bir dakika, tövbe tövbe.
Arkadaşlar. Bay bay.
Ahmet şu anda 17 tane odunumuz var, yetiyor bize.
Yok yok. İki stek.
Arkadaşlar ben oyuna girdim.
Hayır, 17 tane demirimiz var, yanmamış. Bir de yanmış var.
Tamam onları yak. İşte. Onları fırın koy yak. Şey yap. Ben şunları asacağım.
Şöyle şunlarla yak işte ya.
Arkadaşlar ben oyuna girdim.
Ahmet.
Ne?
Sende şey var mı?
Ne?
Ne diyeyim ben sana? Al şu demirleri. Al sana. Demirleri ana atayım ben sana. Set yap.
O sen fırın yap.
Yaptım oğlum fırınlarla. Ahmet 18 tane demiri alsana.
Tamam alacağım. Belki ben şey yapıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum.
Bir tane hemen. Şuradan şöyle.
Ben iyi sandım ya.
Şunu al.
Dışarıdayım. Oğlum kalk benim yatağımdan. Yatıyor benim yatağıma. Kardeş.
Ahmet benim artık demirlerle işim yok.
Tamam.
Köylü gördü. Köylü buldum.
Kendini setini de çek. Eşyalarını yaptın değil mi?
Hı, tamam artık işim yok.
Lan oğlum.
Benim sete ne olacak? Hadi onu söyle.
Al bak burada da fırında 10, 11 tanesi var. O yerde de 18 tane var. Al. Rahat yaparsın aga ya.
Kardeşler. Miraç ben bir daha bir şey diyecektim de unuttum. Arkadaşlar.
Ya bir şey demesen zaten.
Oğlum benim yatağıma yatıyor bir daha arkadaş. Nerede oğlum bizi? Nerede yok kılıç? Oğlum bir kılıç dedim.
Sandıktan az bir şey baltamı alayım.
Benim ağzını vurdu.
Miraç eğitim al. Bu bizim bahçemiz ha.
Benim buraya ben yemek.
Ahmet buraya ev yapmayız değil mi?
Burayı yapacağız.
<laughs> Şaka şaka zaten. La bu ne? Havaya fişek yıldızı küçük top mavi.
Setimiz oldu. Artan demirimiz de var.
Artan demirleri de başka şeyler için kullanırız.
Kömür bitti. Fırında kömür vardı, görmedin mi? Miraç uyumamız lazım.
Miraç uyumamız lazım. Ne yapacağız?
Bende bir yün vardı.
Arkadaşlar biz sabah olup günleri bulup geliriz. Ya da sabah bekleyeceğiz.
Aynen, sabah olmasını bekleyeceğiz. Aynen, yün kazmayı bekle. Ama kesin yün kasarız.
İnşallah bir şey olur.
Arkadaşlar bizim şeyimizde creeper patladı.
Ben aldım her şeyimizi.
Elmaslar duruyor değil mi?
Yok. Sıkıntı yok. İkisi de var. Taşla kaplayalım olur mu?
Ben de olur.
Arkadaşlar. Ben kendime diyorum bak.
Şu taşla. Kendime bir kötü. Kömürleri al Miraç, onları alamadım.
Arkadaşlar ben şu an Minecraft'tayım. Oyun oynuyorum. Şimdi
Miraç sandığa her şeyi koyuyorum. Sıkıntı yok.
Ahmet ben... Kanka buraya ev yapılır aslında, dümdüz yer.
Evet yapılacak.
Ben şu ağacı iflas ettiriyorum.
her sandık arkadaşlarım ben her sandık koydum. Okum var. Herlerde şey oklarım var.
Tamam, buraya yapılır.
Burada var.
Ahmet sen buraya niye kule yaptın ya?
Ne kulesi?
Her sandık yaptım.
Ya buradaki kuleyi kır ya.
Ne kulesi? Ha hayır, onu kırma.
Niye?
Orada şeyler büyüyor bak.
Gördüm de oğlum, biz buraya ev yapacağız.
Tamam oğlum. Sıkıntı yok, orayı zarar verme. Ben dikdörtgen ev yapmayı düşünüyorum. L şeklinde L.
Benim okum var arkadaşlar.
Bu sadece şu kısımlarını kıracağız.
Arkadaşlar!
Sıkıntı yok.
Kanka bende 64 artı 8 var.
Arkadaşlar şurada köy buldum.
Bende yok.
Vallahi creeper var burada.
Sandıktaki her şeyi koydum.
Bunu ateş edeceğim. Port.
Her şeyimi sandığa koydum.
Port. Port. Ateş ediyorum. Öldü. Creeper'lardan şeyleri aldım. Arkadaşlarım. Çok bir şey var. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay. Game mode'dan.
Arkadaşlar bakın, böyle bir ev hayal ettik biz Ahmet'le.
Arkadaşlar şöyle yükler çalıyorum. Game mode'dan.
Biraz ben kum kırıp geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar şimdi
Biraz küçük. Arkadaşlar küçücük çocuğa game mode öğretmişsiniz demeyin, kendisi öğren. Değil mi?
Ben de yardıma geldim.
Lan biraz suya kırma.
Tamam kapatıyorum.
sardım az. Aha şimdi.
Suya bak.
Köylüler patladı. Bom patladı.
Bom deyince patlamıyor ga.
Patladı la.
TNT ile.
O zaman TNT alayım patlayayım arkadaşlar.
Miraç bak burayı odunla dolduracağım. Suyu gidermek için.
Arkadaşlar şimdi TNT aldım. Bu evi patlatacağım bir tane.
Miraç gel şuna.
Ananı.
TNT ile patlatıyorum.
Korktum ya.
Patladı. Evi mahvettim arkadaşlarım.
Miraç gel.
Şimdi hırsızlık.
Şimdi bu odunları kır.
Şimdi
Su gitsin. Miraç şu kumları kırma. Dipteki kumları. Tamam mı?
Ha.
köyleri öldürme zamanı geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar Aras burada köyü fethediyor.
Oo. Fatih Sultan Mehmet gelmiş köyümüze.
Yarın zaten inek keseceğim. Yarın zaten inek keseceğim. Şimdi bu evleri, bütün evleri
Arkadaşlar benim videolarda galiba sesim gelmiyor.
çekil, sandım bitti. Çekil.
Miraç şarjı var.
30.
Benim 17 Aras.
Çıkardın mı sen mi çıkardın?
Evet. Arkadaşlarım.
Miraç 24 kum var.
Arkadaşlar. Artık arkadaşlar.
Burayı de fethedelim.
Arkadaşlar.
Hayır.
Şimdi arkadaşlar oyun oynuyorum.
Hop. Arkadaşlar ben videoyu kesiyorum. Arkadaşlar biz kum falan kırdık. Şöyle. Şöyle.
Biraz müteahhit hataları oldu.
Şöyle. Ya. Ya. Bitti ki yerler.
Tamam. Yerleri yapman iyi olmuş. İskeleti yapıyorum. İskelet en zor şey.
Şurayı kapatayım mı sonra?
Kapatma. Hiçbir şey dokunma. Ben sana doldur dediğim yerleri doldur.
Ben sana o zaman artan odunlarımı vereyim. Çünkü bir stek artı 10 tane arttı, 74 tane.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tamam.
Ahmet al. Al. Ahmet.
Ne?
Gel.
Al, bende çok odun var. Bak al.
Ben de var.
Ben de camları fırına atayım.
Hayır. Hiçbirini atma camları. Bende 7 tane fırın var. Onları bölüştüreceğim. Camlı kumlarını sıra atabilir misin bana?
Koydum koydum fırında. Ay fırında diyorum, fırının en altında.
Hayır. Şarjım çok az. 15.
Aras takıyor.
Benim de benim.
Kaç şarjın kaç?
Aa, benimki de alıyor şimdi.
7. Biraz o zaman düşüreyim gücü.
O ne la?
Çikolata.
Güç modunu da açayım ben bir.
Çikolata mı?
Evet.
Böyle çikolata mı oluyor?
<laughs>
İlk defa görüyor.
Nasıl son biraz?
Fırınları koy.
Ben bütün kömürlerin hepsi de bende, tamam.
Aras ne yapıyorsun şu an? Aras ters açıyor.
Kömürler sende mi Mira? Ya sende kömür varsa atar mısın bana?
Al 16 tane. <laughs>
At.
Ne yapıyorsun? Yerlerini mi değiştiriyorsun? 2 2 burada. Ortaya da bir tane koy.
Hayır, orta bura. Orta bura.
Crafting table.
O zaman şuraya da bir tane.
Oraya bir tane koydum.
Hepsini de ortaya koy.
Ve demir kömürse.
Bir tane alayım mı?
Şöyle bir.
Simetri. Kafanla açsana yine. Açıldı da.
Şimdi bismillah.
Ver öyle açılmıyor.
<laughs> Nasıl vuracağım? At. Isır. Isır lan.
Ben çikolatasını yiyeceğim. Evet.
Ver onu.
Arkadaşlar video buraya kadardı.